Evet, bugünkü dersimizde matematikte M nokta sekiz nokta üç nokta bir nokta üç kazanımı olan üçgenin kenar uzunlukları ile bu kenarların karşısındaki açıların ölçülerini ilişkilendirir kazanımı ile ilgili GeoGebra'dan bir etkinlik oluşturacağız. Bu etkinliğimizi oluşturmak için ilk öncelikle üç adet sürgü oluşturmamız gerekiyor. Bunun için buradan sürgüye tıklıyoruz ve buraya tıklıyoruz. Minimum değer için bir yazıyoruz. Maksimum değer için otuz yazıyoruz. Artış miktarı için bir yazıyoruz. Daha sonrasında tamama tıklıyoruz. Aynı şekilde ikinci sürgü için ise minimum değer için bir, maksimum değer için otuz, artış miktarı için ise bir yazıp tamama tıklıyoruz. Daha sonra üçüncü sürgümüz için ise burada tıklıyoruz ve minimum değer için bir, şöyle maksimum değer için otuz, bir dakika, şurada otuz, artış miktarı için ise bir yazıp tamama tıklıyoruz. Daha sonrasında bu üç sürgümüzü oluşturduktan sonra şöyle biraz aralıklarını açayım ben. Ee, bir doğru parçası oluşturmamız gerekiyor. Bunun için ise buraya gelip verilen uzunlukta doğru parçasına tıklıyoruz ve burada bir doğru parçası oluşturuyoruz. Bu doğru parçasını oluşturabilmek için A sürgüsünü kullanmamız gerekiyor. Bunun için ise uzunluk yerine A yazıp tamama basıyoruz. Burada bir doğru parçası oluştu. Burada A sürgüsünü hareket ettirdiğimiz zaman bu doğru parçasının hareket ettiğini görüyoruz. Daha sonra bu doğru parçasını bir üçgene tamamlayabilmemiz için bize bir üçüncü nokta olması gerekiyor. Bu üçüncü noktayı elde edebilmek için ise A ve B noktalarını merkez alarak iki tane çember çiziyoruz. Bu çemberleri kesiştirip kesişim noktalarını alıyoruz. Bunun için ise burada çembere tıklıyoruz. A noktasına tıklıyoruz ve burada B sürgüsünü kullanmamız gerektiği için burada B yazıp tamama basıyoruz. Burada hareket ettirdiğimiz zaman B sürgüsünü kullanabiliyoruz. Daha sonra B noktasına da aynı işlemi tekrarlıyoruz. B'ye tıklıyoruz. Burada da C sürgüsünü kullanmamız gerektiği için C yazıp tamama tıklıyoruz. Burada da C sürgüsünü kullandığımız zaman çemberin büyüdüğünü veya küçüldüğünü görebiliyoruz. Burada iki çemberi de aynı noktaya getirdikten sonra ikisinin kesişim noktasını almamız gerekiyor. Bu ikisinin kesişim noktasını işaretleyebilmemiz için ise buraya tıklıyoruz. Burada kesiştire geliyoruz ve iki noktanın kesişimini burada işaretliyoruz. İşaretledikten sonra bu çemberleri kaldırıyoruz. Burada sağa tıklayıp nesneyi göster diyoruz. Burada da sağa tıklayıp nesneyi göster diyoruz. Ee, daha sonrasında ise A ile C noktasını ve C ile B noktasını birleştirmemiz gerekiyor bir üçgen elde edebilmemiz için. Bunun için ise buraya tıklıyoruz, doğru parçasına tıklıyoruz ve A noktasıyla C noktasını birleştiriyoruz. Daha sonrasında ise C noktasıyla B noktasını birleştiriyoruz ve bir üçgen elde etmiş olduk. Buradan sürgüleri hareket ettirdiğimiz zaman üçgenimizin hareket ettiğini görebiliyoruz. Bir dakika. Şöyle hareket ettirdiğimiz zaman üçgenimizin değişik şekillerini görebiliyoruz. Şurayı da arttırdığımız zaman bu şekilde görebiliyoruz. Daha sonrasında bu üçgenimizin iç açılarını bulmak için ise buraya gelip açıya tıklıyoruz. C, B, A noktasına tıkladığımız zaman B açısını bulmuş oluyoruz. B, A, C noktalarına tıkladığımız zaman A noktasını bulmuş oluyoruz. Ve A, C, B noktalarına tıkladığımız zaman da C noktasının açısını bulmuş oluyoruz. Ee, daha sonra bu sürgüleri hareket ettirdiğimiz zaman üçgenimizin iç açılarının da değiştiğini buradan görebiliyoruz. Artıyor veya azalıyor. En son olarak da bu iç açılarla kenarları bağıntılarını yapmamız gerektiği için buradan üçgenimizin kenar uzunluklarını da bulmamız gerekiyor. Bunun için ise buraya geliyoruz. Ee, burada uzaklık ve uzunluk var. Buraya tıklıyoruz ve buradan G'ye tıkladığımız zaman buranın ölçüsünü, burada H'a tıkladığımız zaman burayı, e, F'e tıkladığımız zaman da bu kenarın ölçüsünü veriyor. Şu an e, üç iç açımızın üçü de altmış olduğu için bütün kenarlar birbirine eşit oluyor. Ama burada C'yi biraz art, C sürgüsünü biraz arttırdığımız zaman bakın açı büyüdüğü zaman gördüğü kenar da büyümüş oluyor. Aynı şekilde burada B noktasını, B sürgüsünü arttırdığımız zaman aynı şekilde açı büyüdüğü zaman kenar da büyümüş oluyor. Burada da arttırdığımız zaman aynı şekilde açı büyüdüğü zaman kenarın da büyüdüğünü rahatlıkla görebiliyoruz. Buradan daha da arttırırsak daha da kolay bir şekilde görülmüş olacak. Şimdiki videomuzda ise M nokta altı nokta üç nokta üç nokta bir kazanımı olan çember çizerek merkezini, yarıçapını ve çapını tanır kazanımı ile ilgili GeoGebra'dan bir etkinlik tasarlayacağız. Bu etkinliğimizde bir çember oluşturacağız. Bu çember üzerinden çemberimizin merkezini, yarıçapını ve çapını göstereceğiz. Bunun için öncelikle çemberimizi oluşturabilmemiz için çemberimizin merkezini bulmamız gerekiyor. Bunun için noktaya tıklıyoruz. Buradan bir merkez oluşturuyoruz. Bu nok- A noktası bizim oluşacak olan çemberimizin merkez noktası olacak. Bu A noktasını oluşturduktan sonra buraya geliyoruz. Verilen uzunlukta doğru parçası oluştur diyoruz ve A noktasına tıklıyoruz.
A noktasına tıkladıktan sonra bu şekilde uzunluk geliyor. Oluşacak olan doğru parçamızın uzunluğunu oluşturmamız gerekiyor. Burada üç yazıyoruz. Bu üç farklı da olabilir. Bu üç bizim oluşturduğumuz zaman e, oluşacak olan çemberimizin yarıçapı olacak. Biraz sonra bunu göreceğiz. Şu şekilde gösterecek olursam A B doğru parçası bizim oluşacak olan çemberimizin yarıçapı olacak. Daha sonra bunu yaptıktan sonra A B doğru parçası üzerine gelip B noktasında sağa tıklayıp izi göster dedikten sonra B noktasını A noktası etrafında üç yüz altmış derece döndürüyoruz şu şekilde. Aynı pergel kullanmış gibi oluyor. Böyle döndürdüğümüz zaman iz oluşuyor. Bu oluşan iz bizim çemberimizi oluşturmamızı sağlayacak. Şu şekilde izleri devam ettirirsek A B doğru parçası etrafında bir çember oluştuğunu göreceksiniz. Bunu bu şekilde devam ettirdikten sonra burada birleştirdikten sonra bir çember oluştuğunu görüyorsunuz. Bunu devam ettirdiğimiz zaman bu şekilde. Aynı şekilde A B doğru parçasını çember etrafında nereye döndürürsek döndürelim çemberin üzerinde bir nokta oluyor. Bunun sebebi A B doğru parçamızın bizim oluşturduğumuz çemberimizin yarıçap olmasından kaynaklanıyor. Bu şekilde A B doğru parçasını aynı şekilde çemberimizin bu hizasının tam tersi hizasına döndürdüğümüz zaman da bu şekilde oluşuyor. Yani bu ne demek oluyor? A B doğru parçamızın iki katı aslında bizim çemberimizin çapını oluşturmuş oluyor. Bu şekilde görüyorsunuz. Hatta bu şekilde şurada gelip direkt bir çember oluşturacak olursak çembere basıyoruz buradan. A noktası merkezli bir çember oluşturacağımız zaman buraya tıklıyoruz. Yarıçapımızı kaç seçmiştik? üç seçmiştik. Buraya tekrar üç yazdığımız zaman aynı şekilde görüyorsunuz. Bizim oluşturduğumuz çemberle e, geogebra tarafından oluşturulan çemberin aynı olduğunu görüyorsunuz. Yani buradan e, merkezimizi, yarıçapımızı ve çapımızı belirtecek olursak eğer buraya gelip metine tıklayıp burada şu şekilde yazacak olursak e, A noktası çemberin merkezi olur. Aynı şekilde A B doğru parçası doğru parçası oluşan çemberimizin yarıçapı olur. Aynı şekilde A B doğru parçasının doğru parçasının iki katının da çemberin çapı olduğunu söylemiştik. Olur. Dedikten sonra tamama bastığımız zaman da burada yazılanları görüyorsunuz. Buradaki yazdıklarımızla çemberimizin çapını, yarı çapını ve merkezini bulmuş olduk. Ee, bu videomuzda M nokta sekiz nokta üç nokta dört nokta altı kazanımı olan dik koniyi tanır, temel elemanlarını belirler, inşa eder ve açınımını çizer kazanımı ile ilgili Cabri'de bir etkinlik tasarlayacağız. Bu etkinliğimiz e, koninin temel elemanlarını belirleme olacak. Tepe noktası, yükseklik, taban yarıçapı ve tabanı belirleme ve bir koni inşa etme olacak. Koniyi inşa ederken ilk önce tabanımıza dik bir doğru oluşturmamız gerekiyor. Buradan doğruyu oluşturarak başlıyoruz. Tabanımıza şu noktadan dik bir doğru oluşturduk. Daha sonra bu doğru üzerinde e, konimizin tepe noktasını oluşturacak bir nokta almamız gerekiyor. Buradan noktayı seçip burayı işaretliyoruz. Bu nokta bizim konimizin tepe noktası olacak. Bu noktayı belirledikten sonra konimizin e, tabanını belirlememiz gerekiyor. Bunun için buraya gelip buradan çemberi seçiyoruz ve buraya tıkladıktan sonra konimizin çemberini oluşturuyoruz bu şekilde. Bu alan bizim konimizin e, tabanı olacak. Daha sonra bunu oluşturduktan sonra buraya gelip burada bir üçgen oluşturacağız. Çember üzerinde, çemberin orta noktasında ve tepe noktasını birleştirerek bir üçgen oluşturuyoruz. Daha sonra bu oluşturduğumuz üçgenin açısını belirleyecek olursak şu noktayı bir dakika şuradan tekrar tıklarsak bu nokta, bu nokta ve bu noktayı birleştirdiğimiz zaman doksan derecelik bir açı oluşacak. Bu üçgenden baktığımız zaman bu nokta bizim, şöyle aldığım zaman bu nokta bizim konimizin tepe noktası olacaktı. Bu alan da bizim konimizin tabanı olacaktı. O zaman bu uzunluk da bizim konimizin tabanının yarıçapı olacak. Daha sonrasında baktığımızda ise bu noktayla koninin orta noktasıyla tabanının tepe noktası arasında kalan alan da bizim konimizin yüksekliği olacak. Daha sonra bu konimizi oluşturacak olursak eğer buraya gelip burada koniyi seçtiğimiz zaman bu noktayla bu noktayı birleştirdiğimiz zaman bakın görüyorsunuz bir koni oluşuyor.
Şu şekilde açtığımız zaman konimizin içini görüyoruz. Bu şekilde birleştirdiğimiz zaman konimizin kapalı şeklini görüyoruz. Kapatmadan önce tekrar bakacak olursak e, konimizin temel elemanlarını şu şekilde göstereyim ben. Şu gösterdiğimiz uzunluk e, tabanımızın merkeziyle orta noktasıyla bu noktası arasında kalan tabanımızın yarıçapı oluyor. Bu noktayla e, konimizin tepe noktası tepe noktası arasında kalan yükseklik bizim e, konimizin yüksekliği oluyor. Bu nokta bizim konimizin tepe noktası oluyor. Bu şekilde e, konimizin temel elemanlarını göstermiş oluyoruz. Bu şekilde birleştirdiğimiz zaman da oluşan şekli görüyorsunuz. Bir koni oluşturduk. Bu şekilde e, konimizin temel elemanlarını ve koni oluşturmayı göstermiş olduk.